Merhaba sevgili yengeçler. Sevdiğiniz kişiyle ciddi konuşabileceğiniz bir gündesiniz. Bir süredir aklınızda beraberliğinizle ilgili oluşturduğunuz planları bu kişiye açıp fikrini alabilirsiniz. Uyuşamadığınız noktalar olursa fazla zorlamayın. Her şeyi zamana bırakın. Bugün 9 Mayıs 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay, güne kararlı ve hırslı enerjiler veriyor. Ay sabah saatlerinde Koç burcundaki Uranüs'le kare, Boğa burcundaki Güneş'le üçgen açı yapacak. Görev ve sorumluluklarımızla ilgili konulara odaklanıp güçlü adımlar atabiliriz. Ruhsal olarak stres ve huzursuzluk hissetmemiz mümkün. Bu nedenle bir yandan da yaşamın keyifli yanlarına zaman ayırmaya çalışmalıyız. Açık havada ve doğada zaman geçirmek ruhsal dengemizi korumamıza yardım edebilir. İkizler Burcu'nda ilerleyen Merkür, Balık Burcu'ndaki Neptün'le kare açı yapacak. Zihnimiz yaratıcı fikirler ve hayallerle meşgul olabilir. Dalgınlık ve unutkanlık günlük işlerimizde bazı karışıklıklar yaratabilir, dikkatli olmalıyız. Oğlak Burcu'ndaki Ay 23.36'da Boğa Burcu'ndaki Mars'la üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Gece saatlerinde keyif ve zevkler ön planda olabilir.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz